Arkadaşlar bugün sizlerle Field Trip Zombie oynayacağız. Hmm, yeni güncelleme çıktı. Resmi falan değişti. Biliyorsunuzdur zaten. Bugün arkadaşlar Hardcore modumuza bineceğiz. Çok kişi var Allah'tan. Harca, Hardcore mod. Yani zor mod demek arkadaşlar. Hard zor demek. Core ne demek bilmiyorum. Başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Ee, çok güzel. Masamı çok genişlettim. İyi şeyler koydum. Bakın şimdi göreceksiniz. Evet arkadaşlar, benim masama bakarsanız farklılık görünüyordur. Demir Rize yazan masa işte tam şurası. Orada bayağı bir süsmüs var işte. Birkaç tane bölüm yendim. Arkadaşımla birkaçını yendim. Oraları bir gün sizlerle yeneceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir roketi, roketimizi alalım. Kapamayacak, merak etmeyin. Sonra hemen şu parkuru bir geçmeye gidelim. Hızlıca hızlıca. Evet arkadaşlar geldik geldik hemen geçelim. Öğlen arasından sonra vaktimiz yok. Çünkü Nathan yemekhaneye gidiyor. Zıplasana ya. Kardeşim ya. Tamam. Allah. Çabuk olalım aa, oğlum. Ah. Hemen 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 al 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 al. Alsana. otuz saniyemiz var. <gasps> Tüh tüh, yere yapıştık yine. Üzgünüm, alamayacağız. Kafam sıkıştı oğlum, bu ne? Allah'ım. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Üzgünüm arkadaşlar, alamadık roketimizi. Bakın arkadaşlar, şu e, zombinin kafasında bıçak olan şey işte, onu nasıl alacağımızı size söyleyeyim. Bir boss'a yakın bir şeyde yeniyorsunuz. Sonra bu beyni Nathan bölümünü geçerek, bu eli de el gibi şeyin Karen boss'u yenerek, helikopter şeyinde helikopterli bir bölüm var. Primpicel'in kaslı hali. Yani daha böyle, yani böyle ne desem, güçlendirilmiş hali var Primpicel'in zombi halinde. Orayı yenince veriyor. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an masamızda toplam bir dört tane şey var işte. O dört tane şey önemli çünkü masamızı süslendiriyor. Ben bayağı seviyorum. Özellikle de şu el oyuncağı ve şu bıçak olan şey. Şimdi arkadaşlar, şimdi sizi güzel bir bölüme getireceğiz ve tekrar masamıza yeni bir oyuncak gelebilir belki. Belki yani. Evet, şu an öğretmenimiz teacher yani gitti ama şu an geliyor. Allah, yerime oturayım ha. Tamam. Birkaç yerini kesiyorum arkadaşlar. Video çok uzamasın diye. Şimdi öğretmen geldi, ne olacak? Öğretmen geldi. Teneffüs olacak. Keep it a secret de. Tell teacher'da ya da. Arkadaşlar, tell teacher ne demek? Ne demek olduğunu bulan varsa yorumlara yazsın. Yorumlar zil gibi bir işaret. Heh, çıkabiliyoruz. Dolaplara bir bakalım hemen. Buradaki dolaplara baktık. Şimdi kedi takısını hemen şu kadına bir verelim. Tamam. Evet, bu, bunlara da biz beraber kendimiz beraber bakalım. Şöyle açalım açalım. Açalım açalım. Tamam. Dumpster Diver'dan zombi olma bölümüne kadar oynayacağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar nedense şu balık kılıcı çok hoşuma gidiyor ama alındı bile çoktan. Letter'ı biz alalım. Letter bende tam. Aman, aldım sanmıştım ya. Tüh. Tüh. Evet arkadaşlar. Şu an bizim o letter alan kişi geliyor. Yani bizden o şeyi çaldı. Şimdi şuradaki ön dolaba bakalım. Burada bir şey yok. Donut'tan arkadaşlar nedense hep bir tane çıkıyor. Neden hep bir tane çıkarılıyorsa, çıkarıyorlarsa hiç anlamıyorum. Bir de burayı arkadan alabilirsiniz. Almak isterdim ama alamıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, şu an teneffüs bitmek üzere. Sınıfa gideceğiz. Şimdi burasını keseyim arkadaşlar. Videonun burasını çok uzamasın. Teneffüsün bitmesin. Biraz birkaç dakika sürüyor çünkü. Yani birkaç saniye. O saniyeler çok işte. Kesiyorum şimdi. Buradan sonra da devam ederiz. Evet arkadaşlar, şeyimiz bitti. Teneffüs bitiyor. History deseler daha iyi olurdu. Oğlum ya, science demeyin ya. Dumpster'a gideceğiz hadi. Ya Bully'yi niye yeniyoruz? Tamam, bu sefer de Bully'yi yen Bully yenmeli geçelim hadi. Diğerki videoda Dumpster'a gidip beraber Dumpster'ı yeneriz. Bir de harca mod, yani zor mod. Bully zor modda kolaydır arkadaşlar. Sınıfımıza gidelim. Evet geldik ve kırmızı anahtar da çoktan alınmış. Şu pro almış. Ay şuraya. Ya kağıt atarı ne ara aldıysam.
Tamam, bu pro gibi zaten. Bize hiçbir şey bırakmıyor. Belli ki öyle. Belli ki öyle. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şimdi diyelim bir elinize balık malık aldınız. Krombar, sopa aldınız. İşte eğer rafları vurursanız buradan kitaplar düşüyor. Ama şu üç tane oyuncak gibi şey düşmüyor vurursanız. Ama kitapların arasında gerçekten bir şey olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü vurulduğu belli. Yani arkasında belki bir şey saklanıyor olabilir. Yani hep ben vurmak istiyorum ama balık alacağız mecburen. Bir de arkadaşlar bir hile yapmışlar. Yani yukarıya bakarsanız görürsünüz böyle. Yukarıda gözüküyor. Görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, şu an kapı açıldı. Ben sopa alacağım arkadaşlar. Yani ben sopayı beğeniyorum. Krombar o kadar çok sağlam ve fazla mükemmel arkadaşlar. El yapımı gibi baksanıza. Bu da güzel yani bu. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, bir de e, şu an biz bunu harcayan modda yendiğimiz için bize bir şeyler verebilir. Hemen bir gidelim. Tahta alalım. Şöyle kaplayalım. Kapla kapla kapla. Tamam. Tamamdır. Evet arkadaşlar, burayı da tamamladım. Şimdi hemen şunu da bir, ha burası tamamlanmış. O zaman biz de yanı tamamlayalım. Yan tamamlanmış mı? Yok. Hemen böyle bir okulu koruma haline getirsek iyi olur arkadaşlar. Okulumuz tehlikede çünkü. Janitor boss gelecek. Koş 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 koş. Ben şurayı kaplayayım da neyse. Kapladık mı? Bu tahta şuraya koyalım. Tahta bitmiyor ki bu. Sonsuz oldu herhalde. Evet arkadaşlar, bir de burayı kaplayacağız ya. Bir ben yapayım arkadaşlar. Şunlar engellemesin yeter. Yeter, bir engellemeyin oğlum ya. Burası da tamam arkadaşlar. Şimdi tuvalete gidebiliriz. beş, dört, üç, iki, bitti bile. Arkadaşlar janitor boss'umuz geliyor şu an. Şimdi bakalım hadi gelecek. Geliyor. Geldi değil mi? Geldi. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an şimdi aynen janitor boss'umuz geliyor arkadaşlar. Ee, geliyor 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 geliyor. Geldim.
Hemen tuvalete kaç. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar tuvalete çık. Şuradaki şeyi ben alsam iyi olur. Aldı bile bizim promuz. Yani çok iyi oynuyor. Hızlı hızlı oynuyor ve bir de onda koltuk vardı. Ondan hemen o alıp gitti. Hangi tuvalet? Bence en ön tuvalet. Bence en ön kapı. Burada korunuruz. Hem ben onları korurum ki, ben korkak değilim yani oğlum. Şimdi başlıyor. Arkadaşlar ya burada dört ay sonra diyor ya da dört saat sonra diyor ya da dört dakika sonra diyor. Şimdi bizi şey yapacak, küçültecek biz de. Aynen, kapının arkasında bir şey gördüm aynen. Şuna bir vursak iyi olacak. Bu bully zombi arkadaşlar. Şu an bunun boss'unu yeneceğiz. Tüh. Zaten zaten o hemen gitmez. Şimdi. Ana bully. Tamam. Ve arkadaşlar sakın buraya değmeyin. Burada parkur var. Buradan böyle karşıya geçmek için böyle. Ya da böyle yapabilirsiniz. Şu an vuruyor. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Kime vuracak? Bana atıyor. Tamam. Ana bizim acıda zaten kağıt atar var arkadaşlar. Ama kağıt atarı o elinden almıştı. Neden o kağıt atar atıyor? Arkadaşlar bu vurduğu zaman yandan ona vurabilirsiniz ama yine de canı gitmiyor. Cam kırılacak mı? Cam kırıldı mı ya? Ana bana atıyor, farkında değilim. Ah. Kaçın oğlum, kaçın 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 kaçın. Cam kırıldı. Tamam al şunu, al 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 al. Vurdular tamam. Şimdi bir elimize alalım. Böyle içten oynayalım tamam. Onum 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 onum. Tamam hiç. Ya vurmasana bir. Allah'ım. Var ya şu. Aa, bana atıyor. Zıpla. Tamam. Olamaz. Arkadaşımız gitmiş. Allah'ım inşallah hak verir. Hemen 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 şey yapmalıyız ya. Cam, cam bulmalıyız bir yerden. Cam cam. Ha! Geç buraya. Cam tamam, cam bulalım hemen. Nereden bulacağız ki cam? Yok burada bir şey.
Bana salma bir. Ha. Koş koş Allah. Ona bir de dibime geldi. Hemen bir ha cam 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 cam. Tak. Gitti bile. Tamam, son canlar. Şöyle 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 ha. Anam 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 anam. Ha, kaçtık tamam. Gel buraya bakayım. Yok yok. Heh. Ben bunun yanına doğru gitsem iyi olur. Şu an hiç korkmuyorum. Tamam. Ya salma salma be. Ben buna medkit basar mıydım sizce? Şöyle dur bir ya. Arkadaşları da güçlendirek de. Ana tüh. Tüm medkiti kendime bastım ya. Hemen bir cam. Cammam. Oh canım gidiyordu var ya. Son anda zıpladım oraya. Gelsene be ya. Tamam. Gazete kağıdı atıyor zaten arkadaşlar. Yine bana atıyor, aferin. Aferin aferin. Neyse çok canım gitmedi arkadaşlar. Şimdi benim cam bulmam gerekiyordu. Zıplasak da iyi olur. Heh. Yendik. Zafer bizim. Zafer bizim. Evet arkadaşlar, şimdi şunu da alın. Zafer bizimdir arkadaşlar. Zafer bizim. Burada bir ay sonra bizim hala küçüklüğümüz kalıyor burada. Çünkü o öyle büyü yapıyor ki. İnşallah devamı gelir arkadaşlar. Videom bu kadar. Bully Zombie'yi yenecektik. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.